Maalesef Fenerbahçe Başkanı, yönetimi ve medyası e, Mourinho'yu bugüne kadar yeteri kadar e, mercek altına almamıştır, eleştirmemiştir ve onu şımartmıştır.
Hep arkasında durdular.
Yani bu lig devam etsin, devam ettikçe de böyle olacaktır.
Kollamıştır diyorsun.
Ama ben Ali Bey'in e, başkanlık yoluna devam etmek istiyorsa imza olayıyla bu işin önüne geçmenin çok mümkün olacağını düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Yeri gelmişken, çünkü olay gündem imza biliyorsunuz. Bir de bugün ortaya bir televizyonda gündeme getirildi. otuz altı imza divan kuruluna e, ulaştırıldı diye böyle bir şey yok. Onu da söyleyeyim, altını çizeyim. Gerçek dışı, asılsız bir bilgi. E, divan kuruluna şu anda ulaşmış tek bir imza dahi yok.
Var.
Ama abi şöyle, hepsini toplu şekilde getirin talebi olmuş divan kurulunun bu şekilde.
on tane gelmiş divan kuruluna. Tamam, on, on tane gelmiş ama.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu konuda çok ciddi bir imza toplanması lazım. Bu imza süreciyle gitmek mümkün değil. Şu anda Ali Bey'i rahatlatacak uçakların inmesi falan değildir. Mourinho'ya güle güle denmesidir abiciğim. Mourinho, kusura bakmayın, hem ülke futboluna hem de Fenerbahçe'ye çok ciddi derecede zarar vermiştir.
Mourinho'nun gönderilmesi sonrasında Ali Bey'in yönetimini Fenerbahçe taraftarının kabul edeceğini mi düşünüyorsun?
Şöyle, yani bunu bir e, e, şu anda Ali Bey'in karşısında Aziz Bey olmadıktan sonra hiçbir şekilde o camia Ali Bey'i o koltuktan aşağı indirmez.
Kredi.
Ee,
Hakan Bilal Kutlualp için indirmez, Mahmut Uslu için indirmez, Saadettin Saran için indirmez. Bu net, kesin.
çok doğru.
Sadece Aziz Bey çıkarsa derse ki ben varım, ki bir araya gelecekler önümüzdeki günlerde Aziz Bey'le.
Hatırlıyorsan Cuma günü programda seninle radyoda şunu konuşmuştuk. Ee, Özgür Buzbaş'la e, Tayfun Bayındır'ın konuğu olduğunda Ali Bey T R T Spor'da bir açıklama yaptı. Zaten buluşacağım Aziz Bey'le dedi. Özel bir şey daha konuşacağım onunla dedi.
Bir stat konusunu konuşacağım.
Ne olabilir dedik seninle beraber.
Evet.
Mourinho ile yola devam etmesem olur mu gibi bir şey konuşulur mu iddiaları geldi de o yüzden söylüyorum. Ama bu arada sadece parayla alakalı bir konu var.
Orada ben Aziz Bey ne der biliyor musun? Aziz Bey ne der biliyor musun? Devam et der. Ben Aziz Bey'i tanıyorsam devam et der.
Abi Mourinho artık Fenerbahçe'ye yük olmaya başlamıştır. Fenerbahçe taraftarının da zerre kadar sempati yok, yoktur Mourinho'ya.
Şimdi
Mourinho'nun Türkiye
Fenerbahçe taraftarının da Mourinho'ya güveni var mıdır
Şimdi şöyle Doğan
yok,
sorusunu sorarım.
kardeşim, Doğan kardeşim bak şimdi.
sempatisi yok.
Çünkü başarısız olduğunda söyleyebileceği bir şey var. Aynı federasyon, aynı hakemler, aynı medya, değil mi?
Galatasaray, Okan Buruk Galatasaray.
Aynı futbol iklimi. E, toksiklik de demediniz mi buna? Aynı şeyde başarısız olduğunda diyecek ki zaten belliydi diyecek iki.
Aynı hakemler.
Yani aynı, yani onun için siz mutlaka ve mutlaka Mourinho'yu değiştirmek zorundasınız arkadaşlar. Mourinho'nun Fenerbahçe'ye kattığı hiçbir şey yoktur.
Yani haksızlık ediyorsam deyin ki kardeşim adama haksızlık ediyorsun. Bak şu şu oyuncuları kazandırdı. Savunma anlayışı şu hale geldi. Deyin, bir şey deyin.
Mesela ya da şunu soruyu sorabiliriz. Mourinho kalmalı çünkü nokta nokta nokta.
Var mı? Bana deyin ki Mourinho kalmalı şeklinde bir anket yapılsa ne çıkar?
Ya Mourinho kalmalı çünkü Manchester United'da Ferguson da altıncı sezonunda şampiyon oldu. <laughs> Ya bence kalmalı.
Ha. Sir Alex, Sir Alex gibi kalmalı, öyle devam.
Galatasaraylı mutlu olur abi. Ya çünkü muhteşem.
Bir de başka...
Fenerbahçe yönetiminin vücut bulmuş hali Mourinho.
Ben şunu söyleyebilirim sadece. Mourinho kalmalı demesinin sebebi bir yönetim <coughs> kurulunun üyesinin ya da taraftarın sürekli olarak teknik adam değiştirmekten artık gına geldi.
Muhteşem.
Bir sene daha aynı hocayla devam edilmeli.
Evet.
Bak şimdi giderse de
Belki bir tek bu olabilir.
Bir değişikliğe gidelim.
şu, bu kafayla,
İstikrardan yana olalım.
Evet.
bak bu kadroyla, bu teknik adamla, bu kadroyla, bu zihniyetle hangi transferi yaparsa yapsın Fenerbahçe bu şekilde ancak Mali Genel Kurul'a kadar gider.
Abi Mourinho iki haftadır bence Fenerbahçe taraftarının da kulübünün de sinir uçlarıyla oynuyor. Çünkü bu işin adam uzmanı. Tazminat canavarı.
Ha, şunu, şunu söyleyebilirsin bak, Mourinho Fenerbahçe için ne yaptı?
Bana göre tazminat almak istiyor.